Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir Dalyan vlog. Bugün Muğla Ortaca Dalyan'dayız. Tatile geldik. Ve arkadaşlar şunun tadını bilenler yoruma kalp atsın bakın. İzmir midyesi. Muğla'da ne işi var? İzmir'den geldik. Herkes yabancı burada ya. Ne diyeyim arkadaş? Bardayız. Şaka yaptım. Sanki biz... Oğlum ben nereye gidiyorum ya? Sizi çarşıda gezdireyim. Evet, burada böyle bir çarşı. Şunun tadını bilenler bir. Şunun tadını bilenler biliyorum. Kalp atsın bakalım. Şunun tadını bilenler. Parka gidelim. Hatta durun sizi göl kenarına çıkartayım ya. Göl kenarı önemli. Arkadaşlar bu arada saat dokuzu bir geçiyor ve Bursa Adana Demirspor maçı başladı. Süper Lig'e çıkma maçı. Bence abicim bu maç penaltılara gidecek. bir bir bitecek bak bu maç. bir bir bitecek. Uzatmalar gidecek. Uzatmalar böyle bir devam edecek ve penaltılarda Bursa Spor kazanacak gibi. Ama Adana Demir de çok iyi işte. Bakın burada çok güzel yerler yani. Ama arkadaşlar burada yaşamı önermeyin. Neden bilmiyorum. Kışın burada hiçbir bok yok. Kışın burada bir bok yapamazsın. Ama yazın bir bak abi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Geliyorsunuz abicim on yirmi yirmi beş gün yazın. Hatta bir tane yani yazlık gibi müstakil ev alıyorsunuz. Yazları burada kalıyorsunuz. Neden yazları? Kışın burada hiçbir şey bulamazsınız. Ben size diyorum kışın burada bir tane bok yok. Yani sağlık ocağı var ya. Bir bok yok yani. Ama yazın deniz var, gezmesi var. Şey, çok güzel yerler var burada. Bu arada buradan Ecrin Su Çoban'a selamlar. Neden Ecrin Çoban Ecrin Su Çoban'a selam yolluyorum biliyor musunuz? Söyleyeyim. Neden? Çünkü o Fethiye Göcek'te. Ve nereden biliyorum? Instagram'dan. <laughs> Çünkü ne bileyim öyle gördüm, baktım güzel videolar var. Dedim hala abone olayım. Hala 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 abone olayım. Oldum. Ve şu an çay bahçesindeyiz. Ve şu çimin tadını bilenler bir kalp atsın şu videoya, şu like at. Şurada kral mezarlıkları var. O kral mezarlıklarını size gösteremiyorum maalesef. Çünkü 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 gece. Gece ben görebiliyorum. Siz göremiyorsunuz.
Garetta garetta. Garetta garetta görüyorsunuz. Garetta. Çay bahçesi. Burada geliyorsunuz. Alıyorsunuz çekirdek, çay, pomes. Pomes bu arada patates demek. Oturuyorsunuz çay bahçesi. Bakın gölün kenarı. Yine bu gölden. Evet, burada çok güzel denizler var. Dalyan'da tam üç tane deniz var. Bir İstinye plajı var. Çok güzel, tercih ederim. İki Aşıkoyu var. Üç bir de Kargıcak koyu var. Ama başka yerlere baktığımızda abim Sarıgerme var. Hele size en çok tercih ettiğim Sarsala koyu var. Ölüdeniz'i hiç tercih etmem. Ölüdeniz'e ben gittim. İğrenç bir deniz. Hayır, hayır iğrenç değil aslında. Çok güzel ama çok pis. Mesela benim yani babamın kulaklarında bir sorun vardı. O çok pis yani. Düz olsun mikrop dolu. Mikrop kaptı, iltihap kaptı. Benim de yaralarım iltihap kaptı. Hep mantar mantar oluştu. Onun için hiç tavsiye etmem. Şuradan gidelim. Teknelerin orada. Bak şu tekne güzelmiş ha. Sevdiğim seni Pikachu. Bu ne, yat mı lan bu? Yok, normal. Bu siz tekneleri görmüyorsunuz ama çok güzel. Neden görmüyorsunuz? Şu var mesela.
Yanaştırma gayet gençler.
Buradan yürüyüş olarak bahçeden ileri bir yer yok değil mi?
Çay bahçesi çok güzel orası. Yok. Sadece yapacak olacağın şey çay bahçesi ama suyun başı çok güzel. Dalyan'ın en güzel yeri.
Tamam.
Belediyenin. Pahalı bir yer değil yani.
Ah.
Ben bir oturalım, bir mola verelim ondan
Vay anasını. Böyle çay bahçesi Dalyan'ın en iyi yeri diyor bize. Aşk koyu en iyisi. Dalyan'da. Arkadaşlar size ne tavsiye ediyorum ama. Oğlum ben korkmaya başladım. Altta neler oluyor? Su akıyor altta. Bir çok. Öleceğim diye korkuyorum. Aslında arkadaşlar buraya giriliyor biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Ama giriliyor. Yani giriyorlar ama bu teknelerin olduğu yere girmiyorlar. Neden bu teknelerin olduğu yere girmiyorlar? Tekne var çünkü. Orada boşluklar var. Oradan atlıyorlar. Ama tehlikeli ya. Bak bu tekne çok güzelmiş. Hadi gel binip fotoğraf çekilelim. Tekne. Normal tekne ama siz görmüyorsunuz. Çünkü salaksınız. Şaka yaptım lan. Tabi görmezsiniz. Benim kameram iyileşti. Bu telefonum <laughs> Samsung Galaxy J yedi. Ha o Avanes diyorsunuz. O Avanes babamındır o. Bir fotoğraf çeksem iyi olur. Arkadaşlar şurada.
Çek, çektik mi? Çektik. Tamam çıkalım. Ah. Ananı sikeyim. Oğlum küfür etme, küfür etme. Alper küfür etme bak ben kesmeyi bilmiyorum. Ben daha ezik bir YouTuber'ım. Desek mi? Evet. Bize gölü de gösterdik. Burada şu parka kadar götürdük. Ay. Yine şoktu lan. Burası tamamen ışıklı bir yer. Yani. Biliyorum. Oğlum bana kilometre yaptınız. Eve gidecektim. Adana Demirspor maçı. Hadi kaç gündür video çekmiyorum. Dalyan vlog. Şurada Dalyan çok lezzetleri var bu arada. Ben sizi götürürüm. Şimdi birazcık gece oldu. Yani ne bileyim ben parka götüreyim sizi. Park. Parktaki şeyleri göstereyim. Cami mavi. Orada caminin içine girelim mi? Çok güzel. Bu arada ben onu namaz kılıyorum. Dalga geçmeyin kardeşim. Biliyorum kılmayı. Dedemden öğrendim. Kılıyorum. Küçük küçük. Ama ben İzmir'de yaşıyorum biliyorsunuz. Benim Narlıdere'de bir cami var bizim hemen. Bize çok yakın yani. Orası çok büyük. Afiyet olsun. İnsan bir saatler. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz alışveriş yapmayı unuttuk. Kıyafet aldım. Siz yokken. Az önce video çektim. Mal gibi bir sürü şey var. Kamera, videom. Çekemedim. Kıyafet. Ama kıyafet güzel bir şey. Şu an bu değil. Bu bununla toy. Bu toyasını silip ne bileyim. Ha bana salak YouTuber demeyin. Ben salak. Böyle yapıyorum karanlık. Nasıl ama? Arkadaşlar ben en iyisi e, parka gidip geri döneyim. Bye. Evet arkadaşlar burada bir Türkiye forması bulduk. O Türkiye formasını alacağız ve fiyatı elli T L. Ve Türkiye forması. Yer gök inlesin, sesimi dinlesin hepsi. Bu ne lan? Türkiye. Alper sen al, parkta buluşalım. Siz, bu arada size de parkta buluşalım. Bye. Şaka yaptım lan, şimdi bye. Karetta karetta. Al. Mısırcı almayacağım tabii ki de. Canınız çeker.